Ana.
Koşma koşma, düşeceksin.
Hemen gidelim. Anneme görünmeden çıkacağım diye yüreğim ağzıma geldi.
Niye gülüyorsun?
Bilmem. Rüyadayım sanki. Uyuyordum. Sesinle uyandım. Şimdi de yanımdasın. İstesen olmaz.
İlk kez evden kaçıyorum.
Ben de.
Eminim bu yaptığın ilk kural dışı şeydir.
Evet, öyle.
Heyecan verici değil mi?
Sen olunca öyle.
Bir kere bile kopya çekmediğine iddiaya girerim.
Evet, çekmedim. <laughs>
Çok sıkıcısın. Ya bence her öğrencinin hayatında bir kez olsun bir kopya çekme anısı olmalı. Niye bu kadar katısın ki?
Değil not. Hak etmediğim iltifatı bile almak istemem.
Biliyor musun? Yandan profilin çok güzel.
Öyle mi?
Evet. Aslında sen gördüğüm en yakışıklı çocuksun.
<laughs> Bak bu palavraydı.
Vay canına. Gerçekten hak etmediğin iltifatı bile kabul etmiyorsun.
Sana demiştim.
Berbat ettim geceyi.
Boş ver, yine geliriz.
Hmm. Annem sağ bırakırsa ne diyeceğim bilmiyorum.
Kızım geleyim isteyeyim seni, rahat rahat çıkalım.
Oldu, gözlerim doldu. Sen önce bir adını temizle. Herkese kendini ispat et. Sonra.
Ara istersen Figen de çıksın. Birkaç dakika oradayız.
Çok eğlendim seninle.
Sevindim. Demek o kadar da sıkıcı değilmişim.
Bilemiyorum artık. Bu akşam için diyelim.
Öyle diyelim.
Bir gün bana gitar çalar mısın?
Tabii. Memnuniyetle.
Bizim eve getirirsin gitarını. Yeni evimize yani.
Keşke taşınacak olmasaydınız. Sabahları seni görmek güzeldi.
Benim için de öyle. Ama okul çıkışlarında denk geliriz herhalde.
Denk gelmek yerine randevulaşmaya ne dersin?
Olur. Bakarız.
Ece, geldin mi? Onun ne işi var ya? Tamam, geliyorum. Mustafa ile geliyorlarmış. Ben gidiyorum şimdi. Sen görünme onlara. Aranız zaten nane.
Deli misin sen? Ne işin var gece vakti o çocukla dışarıda?
Ya biraz eğlendik işte ya.
Eğlendiniz mi? Kızım sen demedin mi bana bu çocuk belalı diye?
O işleri yapmıyor artık. Bir şirkette çalışıyor. Alıma satıma falan bakıyormuş. Süper de kazanıyor.
Sen de inandın buna Figen.
En büyük şeyler üstüne yemin etti ya.
Figen, Ferhat sana beladan başka hiçbir şey getirmez.
Senin bıçaklanmanla da en küçük ilgisi yokmuş. Kitaba el basayım istersen dedi. Vallahi bak.
Tamam, ben seni uyarayım da.
Ay Figen çıkar şu sakızı ağzından Allah aşkına, bak sinir oldum.
Ya üf, keyfimden mi çiğniyorum? Naneli bu. Ya yanında ıslak mendil var mı?
Ya biraz daha hızlı gidebilir miyiz? Annem delirmiş halde bekliyor da.
Yok bu kız beni öldürecek. Gömecek. Toprağa, mezara koyacak, öyle rahat edecek. Açsana Figen, açsana şu telefonu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.